Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berk. Bugün sizlerle kripto paraları ve piyasaları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk başta e, bu sefer teknik analize başlayacağız. Çünkü kayda değer güzel bir haber bulamadım. E, daha doğrusu Bitcoin için olumsuz birkaç haber vardı ama onları da çok önemli bulmadım. O yüzden getirmedim. E, hemen Bitcoin'e bakacağız. Neler oldu, neler yaşadık. E, bir saatlik grafikte özellikle şöyle bakarsanız bir üçgen vardı. Üçgeni aşağı doğru kırdık ve hedefimize geldik. Üçgen hedefimize. E, buradan yavaş yavaş dönüyoruz. Peki bu dönüş nereye kadar sürecek? Bir saatlik grafikten bahsediyoruz bu arada. Kısa vadeli olarak düşüneceğiz. Ee, bir saatlikte bakarsanız şöyle özellikle bizim geleceğimiz yerler kırk yedi kırk altı bin sekiz yüz dolarları gibi duruyor. Yani kırk yedi bin dolar çevresine geleceğiz gibi duruyor. kırk beş bin üç yüzlerdeyiz şu an. Ee, bir yükseliş olabilir ama bu ölü kedi sıçramasına benzetiyorum ben bunu. Çünkü kırk bine düşüş işte daha yakın gibi geliyor bana. Ayrıca ama şöyle bir şey de vardır arkadaşlar. Genellikle bu piyasalarda bu piyasayla ilgilenen insanlar bilir. Böyle güçlü düşüşlerden sonra bu tepeye yakın bir yere tekrardan bir sıçrama yapılır. Buna da ölü kedi sıçraması deniyor genellikle. Ve biz bu sıçramanın elli üç bin civarlarında olabileceğini düşünüyoruz. Yani önümüzde iki ihtimal var arkadaşlar. Ya kırk bin dolarlara, otuz dokuz bin dolarlara düşeceğiz ya da buradan tekrardan sekip yukarı doğru bir çıkış yapacağız. Bu çıkışı yapmak için dediğimiz gibi ama yani kırk yedi bin doları aşmamız gerekiyor ilk başta ve bu kısa vadede şeyimiz. kırk yedi bin doları aşmamız durumunda da ikinci bir hedefimiz kırk sekiz bin beş yüz var. kırk sekiz bin beş yüzü de aşarsak ben elli üç binler garanti gibi düşünüyorum. Dediğim gibi dikkatli olmak gerekiyor. Şu an çok aradayız. Ya kırk bine ya kırk sekiz bine, elli üç bine gideceğiz. Bakacağız bunlara da. Ki avax'a, B N B'ye bakarsak da arkadaşlar özellikle avax'ta toplama noktasında olduğumuzu belirtmek istiyorum. E, ayrıca Bitcoin'e dört saatlik grafikte bakacağım. Ondan sonra Bitcoin dominansı da inceleyeceğim ve incelememi istediğiniz coinlere geçeceğim hemen. Bakarsak şöyle önemli bölgedeyiz. Neresi orası? sıfır nokta beş bölgesi Fibonacci'nin. Burayı aşağı doğru kıramıyoruz. Burayı aşağı doğru kıramamamız güzel bir şey. <coughs> Neden? Yükselelim, herkes kazansın. Yani düşerken de kazanıyoruz ama en azından faiz ödüyoruz Bitcoin'e. E, ödemeyelim. E, bu arada yükselirsek geleceğimiz yerler dediğimiz gibi elli üç bin dolarlar seviyesi olacaktır. Oradan ama ciddi bir şekilde kırk bin dolara düşebiliriz. Ben böyle düşünüyorum. E, dediğimiz gibi ama ilk başta yani şu seviyeleri bir aşmamız gerekiyor. Neresiydi orası? Tekrar ediyorum kırk sekiz bin beş yüz. Yani burayı bir aşalım. Oraya geçelim, elli bir bini aşalım. E, gidelim elli üç bine. Yani e, kademe kademe çıkarsak çıkacağız. E, pozisyon açmamız biraz zor olacak ama bakarsanız yani size bir basamak olayından bahsetmiştim ben. E, tekrardan geleceğim, göstereceğim onu. E, bakarsak şöyle bizim basamaklarımız oluşuyor gibi duruyor. bir, iki, üç, dört ve beşinci. beşinci adım aldır genellikle. Aldığınız zaman görüyorsunuz zaten yükseliyor. Ee, ama dediğim gibi arkadaşlar yani dikkatli olmak gerekiyor. İlk başta kırk yedi bini aşalım. Ondan sonra eğer baktık kırk sekiz bin beş yüzü de aşıyorsa elli üç bin e, bana olası gibi gelir.
Bitcoin dominansta peki ne oldu arkadaşlar? Yani bakarsanız biz Bitcoin dominansta özellikle bir düşüş bekliyorduk. Yani diyorduk altcoin rallisi başlasın artık. E kaç yıl oldu? E ne oldu? Sonra A B D tahvil faizleri arttı. E bu ne demekti? E, piyasaya doların girişinin zorlaşacağı demekti ki zaten bakarsanız e, Türk lirası gibi, Rus rublesi gibi gelişmekte olan para birimlerinin özellikle dolar karşısında değer kaybettiğini görebilirsiniz. E, biz de özellikle Bitcoin dominansının e, bu sebepten biraz daha zorlandığını düşünüyoruz. Ayrıyeten e, altcoin'lere bir para akışı lazım. E, bu da olmuyor. Ethereum'da bildiğiniz gibi e, özellikle transfer sezonunda sıkıntılar var. iki nokta sıfır e, ne kadar planlandığı gibi gitse de e, biraz eksik kaldı. Sürede bir sıkıntı yaşıyoruz. E, Ethereum'u engellemek için madencilerin hızlı bir paket verse de gene bir önlem olmadı. Yani bu bir pansuman gibi oldu arkadaşlar. Pansuman da bizi kurtarmıyor. <clears throat> Ama Bitcoin dominansta hala olumluyuz. Hala omuz baş omuzumuz devam ediyor. Özellikle dört saatlik grafikte biz bunu tekrardan dediğimiz gibi kırk iki ve kırk sekiz seviyelerinde gelebileceğini düşünüyoruz. kırk iki seviyeleri diyelim hatta. Ethereum'a geçeceğim. <coughs> Bildiğiniz gibi altcoin'lerin babası olarak bilinen bu endeks aşağı doğru kırıldı ki biz buraya geldiğinde buna ıı, sakın acele etmeyin, retest alıyoruz demiştik ve gerçekten dediğimiz gibi oldu. Ciddi bir düşüş yaşadık ki zaten biz dün bir düşüşün olabileceğini söylemiştik arkadaşlar size. Ne zaman demiştik? Dün e, ne zaman nerelerde konuşuyorduk bunu? E, birazdan videoda da gösteriyorum ama yani bizim dün konuştuğumuz yerlerde kırk bu nerelerdeydi? Dün bakalım bu saatlerde. yirmi yedi on bir. E bakarsanız dün konuştuğumuz zaman kırk yedi bin beş yüzlerdeymiş. E, ciddi bir şekilde kırk dört bine düştük. Yani dün biz zaten bu üç bin dolarlık düşüşü söylemiştik. E, o yönden de birazcık rahatız. Dediğimiz gibi Ethereum'da da onayımız alınmıştı ve düştük. Ethereum'da da aynı şekilde bir dönüş sinyali yavaş yavaş gelmeye başladı. Bitcoin'de orantılı olaraktan bu da çıkabilir. Dikkatli olmak gerekiyor ama dediğim gibi yani Bitcoin'de seviyelerimiz belli. Seviyeleri belirttik. Bu seviyelerin artması durumunda bir giriş yapılabilir. İlk başta adaya bakıyorum. Ada bir nokta doksan olur umarım yakın zamanda. E, adaya bakacağım zaten birazdan. Ama ilk başta şunlara bir bakalım. Ee, sene gelirse bakalım. <coughs> Evet arkadaşlar bakın ben bu grafiği beğeniyorum demiştim. Hala fikrimin arkasındayım. Hala beğeniyorum. Bakarsanız yani bu altlarda kaçıncı oluşumumuz bakarsanız şöyle. Ee, ve bu her seferinde yukarıyı zorluyor. Bu da iyi bir şey. Yani biz ben şundan eminim arkadaşlar. Yani bu yukarıdan gelen bu direnci kırması durumunda bizi iyi yerlere götürecek. Yani ben bunu kendim için söyleyebiliyorum. Yani kendim için bunu diyebiliyorum. Çünkü geldiği yere bakıyorum. E, uzun zamandır dipte çıkmamış. Hatta ben bunu ekleyeyim yani bu dursun bende. Ya gerçi dolarla alınıyor. O yönden birazcık sıkıntı olabilir. Bende çünkü dolar yok. Ben genellikle paramı arkadaşlar Tether'de tutuyorum. E, beni bilen bilir. Bu dolarla alınıyorsa eğer birazcık e, sıkıntı olabilir. E, her neyse geçiyorum arkadaşlar. Hiç durmayayım o zaman. E, ama bakalım. Dolarla alınıyor bu da herhalde. Kripto şöyle geçelim.
A M bakalım. Evet, görünmüyor arkadaşlar. Ee, herhalde bir yanlış yazdınız. Onu bir dahaki videoda doğru yazarsınız. Ben de daha rahat inceleyebilirim ama gördüğünüz şekilde bulamadık. <coughs> Şuna bir bakalım. Zaten bu hemen çıktı, bilindik bir coin. dört saatlik grafikte alalım, şöyle bir bakalım. Ee, bakarsanız bizim bunda bir şeyimiz var. Ne diyorduk yani, bakarsanız diyorduk ki e, sıfır nokta sıfır otuz altı seviyesinin altına gelmesi durumunda özellikle kötü tabloların bizi beklediğini e, ve bu kötü tabloların en az e, bizi yüzde yüzlük bir düşüşe götürebileceğini söylemiştik. Yani paramız yarısına düşebilir demiştik. E, baktığınız zaman bunda da e, ciddi bir düşüş yaşamadık. E, ayrıca dirençli duruyoruz. Bu da iyi. E, bunda iki senaryo söyleyeceğim şimdi size. Birincisi ikili tepeleme oluşur. Bitcoin kırk bin dolar düşerse olur bu arada bu. Ve ciddi bir şekilde düşüş yaşarız. İkinci olasılığımız, bakarsanız şöyle bir e, flag oluşturuyoruz. Bakarsanız şöyle, hatta e, tab-, tabloyu temizleyeyim öyle göstereyim. Yani bakarsanız şöyle bir flag oluşturuyor gibiyiz. Ve bu flagın sonucunda da e, ciddi bir şekilde yükseliş yaşarız. Bu yükselişimiz nerelere kadar olur? E, sıfır nokta yetmişlere kadar bir yükseliş yaşarız. İki tane ihtimalimiz var. Dediğimiz gibi yani sizin Bitcoin'i incelemeniz gerekiyor. Bitcoin eğer gerçekten aşağılara kırk bin dolarlara, otuz sekiz bin, e, kırk bin dolar bantına yerleşmeyecekse, e, elli üç bin dolarlara gidecekse o bayrak oluşur. Ama eğer bizim dediğimiz gibi elli bin, e, doların altında kalmaya devam ederse ve, e, kırk bin, otuz sekiz bin dolar bandına yerleşirse işte o zaman işin rengi değişiyor. E, geçtik hemen bakıyoruz. X L M için gecikmiş olabilir miyiz? Yani bakın, e, X L M'i siz bana yazdığınızda, e, S P K tarafından suç olduğu için ben size alın ya da satın ya da geç kalmışsınız diyemem ama <coughs> şöyle bir şey de var. Yani şu yükselişi yaşadıktan sonra bir coin'e ne kadar girilir, bu sizin mantığınız. Yani ben hep insanlara derim, e, beni izleyenler de bilir. E, derim ki yani bir şey yükselmişse bunu almayın. Bakın bu Türk mantığı var böyle, yani yükselince daha da yüksel. E bu sonsuza kadar yükselmeyecek ki. Yükselmiş de daha sen ne istiyorsun? Daha nereye gelsin? Hani bunu insanların sorması lazım. Borsada da böyle oluyor. Adamlar iki üç manipülatör çıkıyor. Manipüle ediyor. Her gün hisse yüzde on yüzde on veriyor. Bakıyorum herkes almış. E ne oluyor sonra? Zarar ediyorsun işte. Hepsi patladı yani şu an eminim. E bakarsan bunda da patlamışsın yani. Eğer şurada e, aldıysan sen bakarsan şu yüzde on üçlük şu an evet yüzde on ikilik zararın var. Yani yükselen şeyi niye alıyoruz? Bunu bir kendimize soralım. Bizim amacımız zaten yükselmeyen şeyi almak olmalı. Mesela bakın e, Fatih Bey güzel göstermiş mesela. Şu yani şu coin'i güzel mesela, baktım grafiğine yükselmemiş. Alınabilir. Uzun ya da orta vade için. Kısa vadede de orayı kırması lazım. Her neyse geçtim. Argon ve T V T. Yani bakın ben e, sizin iyiliğinizi istediğim için diyorum. Yani bakın X L M alırsanız ya da yükselen bir şey alırsanız zarar etme olasılığınız yükseliyor. Yani bu beni ilgilendirmez gerçi. Yani siz zarar edeceksiniz sonuçta. Benim cebimden bir şey çıkmayacak ama niye zarar edesiniz? Böyle bir şey var. <coughs> Geçtim hemen.
Bir günlük grafikte bir bakalım neler olmuş. Yani bakarsanız bunda dibin dibine gelmişiz artık. Yani çok güçlü düşüş yaşıyoruz. Haftalık grafikte bakalım şöyle. Haftalık grafikte bile bakarsanız artık çok diplerdeyiz ki burada ikili dip oluşacak gibi duruyor. Eğer Bitcoin'de bir rally göreceksek özellikle haftalık bazda bazılarının dediği gibi gerçekten biz yerleşeceksek bir yerlere e, o zaman haftalık bazda benim beklentim de yüksek olur. Ama bakarsak e, özellikle biz buna dört saatlik tabloda Bitcoin'le orantılı gidiyor. Bitcoin'de de bakarsan şöyle basamaklar oluşmuştu. Bunda da aynısı var. Yani bakarsan dediğimiz gibi eğer <coughs> Bitcoin dediğimiz gibi bizim gerçekten bu elli üç bin dolar bandına yerleşecekse, gerçekten e, o kırk bin dolarlara düşmeyeceksek senin bunda da antta da gelebileceğin yerler neresi olur? Eğer elli üç bin dolarlara gelmeyeceksek şöyle bir baktığın zaman sen de basamak şeklinde indiysen, eğer sen de onunla orantılı çıkacaksan senin geleceğin yerler e, beş dolar yetmiş sentler olur. Ama eğer gerçekten aşağı doğru inecekse Bitcoin beklentimiz gibi kırk bin otuz sekiz bin dolar bandına yerleşecekse o zaman da iki nokta yetmişlere düşecek. Yani bunu gözden çıkarmak gerekiyor. Bu risk sizin riskiniz. Ama dediğim gibi benim şu an bir portföyüm yok. Yani dediğim gibi cash'teyim. Bazen short açıyorum. Bitcoin'de özellikle. Zaten bakarsanız şöyle yani bir short açıyoruz şuradan. Kazanıyoruz yüzde on iki. Yani short pozisyon açmak iyi oldu. Özellikle şuradaki R S I uyumsuzluğundan çok bahsetmiştik. Yani bakarsanız yüzde yirmi bir kar gene. <coughs> Yani dediğimiz gibi karlar oluyor. Short pozisyonu açıyoruz. Ama şu an longa bir pozisyon çok düşünmüyorum. Yani dediğim gibi ilk başta kırk yedi bin ardından kırk sekiz bin beş yüz aşarsa düşünebilirim. Dediğim gibi yükseliş olabilir çünkü yani genellikle bu düşüşlerden sonra ikili tepeleme olur ve bir düşüş gelir. T V T bakalım. Yani T V T'de dediğim gibi bakarsak Ezer Bey yani şimdi T V T'de biz bunu çok bahsettik. Ne dedik? İkili e, omuz başı omuz var dedik ve şundan bahsettik. Yani ciddi düşüş olabilir. Çünkü bu herkeste var. Yani bu coin'i dağıtmışlar. Bir tane uygulama indirtmişler millete. E, bu coin'i herkes almış. Yani sıfır nokta on dörtlere düşse bile inanın bu benim için hiç şaşırtıcı olmaz ama ben sıfır nokta otuzlara bir düşüş beklerim. Eğer gerçekten Bitcoin kırk bin otuz sekiz bin dolar bandına yerleşecekse, Bitcoin elli üç bin dolarlara çıkacaksa o zaman da bunu sıfır nokta altmış birlere kadar gelmesini beklerim. Onu söyleyeyim. İki ihtimal söyledim. <coughs> Ada B N B'den umut kaldı mı? Bakalım. Ada. Ya Cardano'da da çok güçlü bir düşüş bekledik, gördük. Bu arada ben e, bu yükselişin sebebini bilmiyordum. Sağ olun. Yani takipçilerimiz çok sağlam demek ki. Bakarsanız şöyle e, bana hatırlatan çok insan oldu. Hocam sebebi bu bu diye. E, biliyorsunuz özellikle eğitim videoları hazırlıyoruz. Onu hazırlıyoruz, bunu hazırlıyoruz. Bu aralar, bu aralar bot üzerinde çalışıyoruz. E, bir botumuzu çıkartacağız. E, yani bunlarla uğraşırken bir yandan da haberlerle uğraşmak zor oluyor. E, teşekkürler bu arada bakarsanız kim demişti e, bize. E, şöyle kalp atalım İsmet Bey'de. Bir videodayken.
Evet, bakarsanız Lorna Bey, yani bazı böyle hatırlatanlar oldu. Teşekkür ediyorum hepsine. <coughs> Canı gönülden. Ee, ve Cardano'nun şu an grafiğine bak, baktığımız zaman e, bakarsanız şöyle bir yükseliş geldi ve dediğimiz gibi bakın Bitcoin'de de aynı bunu bekliyoruz. Yani bir düşüş olduktan sonra o tepeye yakın bir yerde bakarsanız şöyle yani o tepeye yakın bir yere tekrardan yükseliş geliyor. Ya bu grafiklerin genel tipidir ve buna ikili tepeleme diyorlar. Bakarsanız şöyle bir nokta şöyle bir hareket oluyor ve bu hareket düşüş hareketidir. Ve buradan aşağı doğru düşer. Yani adada bir düşüş olabilir. <coughs> Ama yükselişin sonuna geldik mi bilmiyorum. Yani elli üç bin dolara geleceksek bir nokta otuz altılara kadar pump devam yani. Ben bunu söyleyebilirim ada için. Ama e, şu an orta vade için zor yani şişmiş. Dediğim gibi düşecekse eğer gerçekten bu olay olacaksa Bitcoin elli üç bin dolara çıkıp sonra tekrardan kırk bin otuz sekiz bin dolara düşecekse ya da gerçekten Bitcoin direkt kırk bin otuz sekiz bin dolara düşecekse iki senaryoda da adada ben düşüş beklerim. yirmi altı bin, yüzde yirmi altılık bir düşüş hem de. Yani şuranın aşağı doğru kırılması durumunda ikili tepeleme oluşturuyor. Yani şu an kırk bin dolara düşsek bile bakarsan şöyle ikili tepeleme oluşur yani. Baktığın zaman. Hemen geçtim. B N B bakalım. B N B'ye baktığımız zaman arkadaşlar B N B'nin grafiğinde olumluyum. Bunu söyleyebilirim. Bakarsanız şöyle özellikle şuradan şöyle bakarsanız şöyle bir grafik çizerim. Bu üçgendir. Yani üçgen oluşuyor gibi. Bunda da B N B çok kararsız bu arada ama B N B eğer gerçekten Bitcoin elli üç bin dolara çıkacaksa benim bundan beklentim çok yüksek, onu söyleyeyim. Nerelere kadar uçabilir? Bakarsanız böyle çok güçlü bir uçuş beklerim bundan. Nereye kadar? iki yüz seksen altı, üç yüz dolarlara kadar belki de şişiş olur. Neden? Üçgen bile zaten şu an bizi üç yüz yirmi beşlere götürüyor. Onu söyleyeyim. Ki en iyi ihtimalle dört yüz kırk dolarlara bile gelebilir. Ama bu ihtimal çok uçuk. Onu söyleyeyim. Yani çok uçuk. Geçtim. Via avax. Avax'a bakacağım ilk başta. Çok isteyen insan oldu. <coughs> Yani Avax'ta toplama noktasındayız artık. Yani bunu söylüyoruz. Dibin dibindeyiz. Yani bakarsanız zaten bir düşüş olduğu zaman bunda çok şey olmuyor. Yani bakarsanız şöyle daha maksimum düşeceği yüzde sekizlik, yüzde dokuzluk geri kaldı bunun. <coughs> Bitcoin kırk bin otuz sekiz bin dolara gelse bile bunun etkileneceği çok yer yok dediğimiz gibi yani. Hala fikrimizin arkasındayız. Ve sekiz Mart'ta ihalesi var biliyorsunuz. Aç, e, halka arzı var. Via bakalım. Ya bakarsanız ilk başta mesela bizim bahsettiğimiz bir şey var. Yani bakın bu coin alınacak bir coin değil. Ben bunu söyleyebilirim. Neden? Yani bakarsanız şöyle bir hareket yapan bir coin, yani şöyle bir hareket yapan bir coin ya da şöyle bir dip bırakan bir coin'de siz ne kar al ne stop loss yapabilirsiniz. E bunları yapamazsınız. Gece Bitcoin'de olası bir düşüşte e siz patlarsınız. E zaten stop loss koysanız bunda gene patlıyorsunuz. Bakarsınız şöyle yani şurada mesela şöyle bir e, kılçık atıyor aşağı patlatıyor sizi direkt. Pat vuruyor. Ondan bir kere alınacak bir coin değil. Yani bunu söyleyebiliriz. Güvenilir bir coin değil. Böyle bir şey var. Bakarsan şöyle de yani gidiyoruz. Bitcoin'le orantılı gidiyoruz. Ya pek konuşmak istemem bu coin hakkında. Beğenmedim çünkü. Ee, Onta ve S X B bakalım.
Bu arada arkadaşlar artık herkesten bir coin istemeyeceğim. Bir coin bakmak zorundayız. Çünkü zamanımız kalmadı. Yani bakarsanız şöyle. Bu arada bu grafikte tutmuş. Bakarsanız şöyle çizdiğim şekilde çıkmış. Ne zaman çizdik bilmiyorum ama çok önceden çizmiş herhalde. Her neyse arkadaşlar herkesten artık bir coin yazmanızı istiyorum. Çünkü video çok uzuyor. Süre kalmıyor. Yani o yüzden herkesten arkadaşlar bir coin istiyorum. Onu söyleyeyim. Yani bir coin inceleyeceğiz artık. Bakarsanız bunda da Bitcoin ile orantılı gidiyoruz. Bakarsınız şöyle basamak şeklinde inmişiz. Eğer Bitcoin gerçekten elli üç bin dolara çıkacaksa bir nokta yirmi beş hedef olur. Eğer aşağılara doğru ineceksek de bu sefer de sıfır nokta altmış beşler altmışlar hedeflenebilir. Onu söyleyeyim, geçtim. S X P bakalım. Ya bakarsanız omuz baş omuzumuz olduğunu söylemiştik. Ciddi düşüşlerin olabileceğini söylemiştik. Bitcoin artarsa bile bunun gelebileceği yerler zaten iki nokta ya da üç olsun. üç seviyelerine gelebiliriz. Düşeceksek de bir nokta elli olur ve üç seviyesine geleceksek eğer <coughs> üç seviyesine geleceksek eğer gene omuz baş omuzumuz oluyor. Bakarsanız şöyle yani gene düşeriz. E Bitcoin'i çünkü ben yani eninde sonunda kırk bin dolarlara düşeceğini biliyorum. kırk bin otuz sekiz bin. Yani ben öyle düşünüyorum. Neden? E bakarsanız para yok. E, tahvil fiyatları arttı. E siz daha nasıl bu kadar buradan bir dönüş bekliyorsunuz? elli üç bine dönüş olabilir de kırk bin otuz sekiz bin elinde sonunda gelecek. Yani elli üç bine geliriz, oradan geliriz. Ya da direkt buradan düşeriz. İki ihtimal sunuyorum. Ama eğer gerçekten böyle yükseleceksek biz bunu niye değerlendirmeyelim? Bu da var. Geçtim hemen. S X P'de dediğim gibi ama dikkatli olmak lazım. Algo. <coughs> Hop şöyle yenileyelim. Algo'da bakarsanız Algo'da da yani toplama bölgelerindeyiz artık. Yani buralarda toplanabilir aslında. Toplama bölgesidir ama ben toplamam. Neden? Yani dediğim gibi Bitcoin'de kırk bin dolarlara düşüş olabilir. Çıkacaksak eğer bir nokta kırklara bir anda çıkarız. Düşeceksek de direkt zaten sıfır nokta seksenler, onu söyleyeyim. Algo. Ama şu an toplama noktasındayız. Hepsi olumsuz. Yani şimdi olumsuz demeyelim. İki ihtimal var. Ya elli üç bin dolara çıkacağız, oradan düşeceğiz. Ama eğer orta vade tutuyorsanız siz Umut Bey olumsuz. Onu söyleyeyim. Yani orta vade, orta vade de demeyelim hatta kısa vade oluyor. Çünkü orta vade olması için iki haftadan uzun olması lazım. Kısa vadede olumsuzum. Onu söyleyeyim. Yani olumlu sonra olumsuz. elli üç bin dolar çıkıp oradan düşecek gibi geliyor bana. Direkt de düşebilir. Adaya baktık. Avax baktık. Ont, Avax baktık. G T O bakalım. <coughs> Ya bakarsınız bakın gene aynı şeye geliyoruz. Yani İsmet Bey siz niye hep böyle şeyleri belirliyorsunuz? Gerçekten hani yüzde böyle grafikleri belirlemeyin. Yani çok volatil. Siz sizin için diyorum yani patlatırlar. Patlatırlar, çok şey yapıyorlar. Ee, dikkatli olun. Onu söyleyeyim. Grafiğine baktığımız anda da şöyle alttan aslında üçlü dip derler buna. Yabancı ülkede diyorlar. Genellikle Türkiye'de kabul gören bir hareket değil bu. Baktığınız zaman şöyle tekrardan bir yükseliş olabilir. Nereye kadar? sıfır nokta yirmi beş lira, onu söyleyeyim. Eğer Bitcoin çıkacaksa ama düşecekse de bir nokta beş lira düşeriz. Geçtim.
X L M baktık. E O S Neo bakalım. <coughs> Ya bakarsanız bunda da yani bakın. Benzer hareket. Yani Bitcoin'de o kadar benzer grafikler gösteriyorlar ki Ethereum'da hani zaten siz de görüyorsunuz, görüyorsunuzdur. Ya bakarsanız bunda da dört nokta elli lira çıkarız yani. Şurada bakarsanız güçlü destek ve direnç bölgesiydi zaten burası. Oraya dört nokta elli lira çıkabiliriz. Aşağı doğru ineceksek değer bizim geleceğimiz yerler üç dolarlar olabilir. Onu söyleyeyim. Geçtim hemen. Ne? Neo. Bakalım. İptal. Neo. Bakalım şöyle. Arkadaşlar bakın yani sizin e, burada o da desek bu da desek ilk başta inceleyeceğiniz grafik dediğimiz gibi Bitcoin. Bitcoin yani kaçarı yok. Baktığınız zaman şöyle de şöyle bir hareket var. Buna da yükselirsek geleceğimiz yerler kırk beş kırk altı seviyeleri, düşünce geleceğimiz yerler yirmi sekiz seviyeleri, hatta daha aşağısı yirmi dört yirmi beş seviyeleri, onu söyleyelim. E bunu da neye dayanarak söylüyoruz? Yani Bitcoin'le grafik benzer olduğu için biliyoruz yani aşağı yukarı oralar oluyor. Yani gözüm kestiriyor artık. Bir de uzun zamandır bu piyasada olduğumuz için arkadaşlar artık Fibonacci çekmeden bile inanın yani böyle yedi yüz seksen altısı nerede, altı yüz on sekizi nerede onu anlayabiliyoruz artık. <coughs> Bakalım. Hop bir dakika. Yanlış yazdık. Tam bulduk. <coughs> Bakın bu grafik olumlu bir grafik. Yani bunu söyleyeyim. Olumlu bir grafik. Bakarsanız şöyle düşen bir hareket. Yani bu hareket genellikle yükselişle bitiyor. Onu söyleyeyim. Yani yükselirse iyi yükselir bu. İyi patlar gibi duruyor. Ee, ama şöyle bir şey var. Bitcoin eğer elli üç bin dolara gelecekse bunun da yükselişi bir sınırlı olur. Yani nereye kadar sıfır nokta otuz beş ne bileyim yani sıfır nokta otuz beş olur. Ve düşeceksek eğer bir nokta on beş, yani sıfır nokta on beş hazırlanalım. Söyleyeyim. Bitcoin'i inceleyin ama yani diyorum. Bakın burada şu coin bu coin diye bakmamıza gerek yok. Direkt gelin Bitcoin'e bakın. Bitcoin'de zaten seviyeleri belirttim. Sizden gizleme gibi bir niyetim yok. Yani bakın bir şey kaybetmezsiniz. Geçtim hemen. Hmm, Raven bakalım, onu unuttuk. Oo, bu coin'i bakın çevremde de çok konuşan vardı. Onlar da bayağı zarar etti herhalde. Bir arkadaşımız vardı. O bayağı zarar etti herhalde. Ona da bir herhalde e, mesaj atarım videodan sonra. yüzde yirmi yedi yedi o. E, bakarsak şöyle. <coughs> Bakın biz ne diyorduk? Adam eve formasyonu var. Yani bu formasyon bir Türk tarafından bulundu. O Türk'ü de takdir ediyorum bu arada. Onu söyleyeyim. Benim de bulduğum formasyonlar var bu arada. Onları da e, göstermek istemiyorum çünkü arkadaşlar yani çok hızlı kopyalıyorlar. İnanın çok hızlı kopyalıyorlar. Çalıyorlar bunları. E, bakarsak şöyle e, hedefimize gelmiş sıfır nokta on iki. Uzun vadeli hedef olarak bakarsak da yani yüksek ihtimalle Bitcoin'in kırk sekiz bin dolara düştüğü senaryoyu gösteriyor bize. Evet bakarsanız yani sıfır nokta yetmiş dört seviyeleri. Onu söyleyeyim. Ama eğer çıkacaksak da bir sıfır nokta hatta ne sıfır iki sıfır nokta yirmi seviyelerine kadar uçar. Onu söyleyeyim. Çünkü volatilitesi yüksek bir coin.
Avax'e ne zaman? Bu sizin kararınız, bir şey diyemem. E, mantık olarak hayır, düşmesi gerekmiyor. Halka arzı da yükselir. Bunu borsadan da bakabilirsiniz. E, teşekkürler. Vurduk yani. Teşekkürler. E, kaldıraç gibi videomuz yok ama onu da anlatırız. R V N daha düşen gösterdik. E, ama şu an zarardayım diyorsunuz ama şu an yani sizi o kadar çok beklemişsiniz ki hani tepelerde satmamışsınız. O kadar çok diretmişsiniz ki şu anda satmanız ne kadar olumlu olur onu bilemiyorum. X L M inceledik. X L M inceledik. A D A inceledik. Revcoin bakalım. Son bu. Bunu da inceleyip bitiriyorum. Ee, bakalım şöyle. Oo, burada tutturamamışız. Dürüstüz arkadaşlar yani bakın grafik tutmamış mesela. A P C'de beklemişiz yani altı yüz on sekize denk gelmiş. E, yükseliş yok. Gerçi ben öyle bir şey oldu mu almadım bunu, onu söyleyeyim. Yani yoktu çünkü ben de eklemedim bunu. Her neyse baktığımız zaman şöyle bakarsanız benzer hareket yani bakın görüyor musunuz? Benzer yani hiç bakmamıza öyle gerek yok. Yükselirsek geleceğimiz yerler sıfır nokta kırk üç kırk dört. Düşersek de geleceğimiz yerler bizim sıfır nokta yirmi iki. Onu söyledim, geçtim direkt. Ama dediğimiz gibi yani R E F, o, bu, şu, Ethereum, hani diğer hepsi bakacağınız grafik sizin arkadaşlar. Özellikle bu Bitcoin grafiği olacaktır. Yani Bitcoin grafiğinde eğer dediğimiz gibi şu seviyeleri geçeceksek o seviyeleri de zaten videonun başında belirttik, izleyebilirsiniz. O seviyeleri geçeceksek elli üç bin garanti gibi geliyor bana. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Videomuzu paylaşırsanız da beni çok mutlu edersiniz. Hepinize tekrardan iyi hafta sonları diliyorum.